Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir videoyla karşınızdayım. Ve karnaval atlıyorum. Bayağı bir uzak geçti. Ama bayağı bir gelen var. Oha, bunlar ne yapıyor? Lan evlere iniyor. Kötü indiler diye hepsi eve mi iniyor? Aa. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hepsi açığa düşecek. Var mı başka benden gelebilen? Yok. Bunlar açığa düşüyor bu arada. Oo, ben akilen sevdim Allah'ım. Çok güzel. Ver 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 ver, silah ver. Aha, gel buraya. Kardeşim nereye gidiyorsun? Aa, kıyamam. Aa. Kıyamam ya. Aa, ne kadar üzüldüm. Vallahi ama tılsım aldı vallahi. Bence hala gelen olacak. Havadan mavadan. Oo, direkt meydan okudu. Aha, o ne lan? O arkadaşı geldi bile bu arada. M dördü var, beni vurabilir. Bir M dört de biz alalım. Bak bak bak. Nereye gidiyorsun sen Alfa? Ha? M dört almışsın, kaçıyorsun Alfa. Arkadaşlar bu arada nasılsınız? Keyfiniz yerindedir inşallah. Ama ben şöyle şunları alayım. Beğenilerimizi unutmuyoruz değil mi? Güzel insanlar. Onlar bizim için çok önemli. Bunu hatırlatmama gerek var mı? Var. Unutuyorsunuz çünkü. M dört bu arada kombinim nasıl? Çok iyi değil mi kombinim? Ben yaptım. Ee, o kill gelecek mi bilmiyorum ama bence gelecek. Buradaki kill geldi diye biliyorum. Bak, ah adam. Allah adam. Aa, o en az iki. Kardeşim bombanızı hazırladım. Allah, pompalı mı? O ne lan? O yasak olsun. Nerede? Buraya atabilir miyim o bombayı? Orada da değil. Bu ortada. Bak şurada. Ah. Oturmuş. Kardeşim al sana molotof. Ya pompalı yasak olsun ya. Vallahi pompalı yasak olsun ya. Neredeydi burada şeyler vardı sanki ya. Bak pompalıyla tek atma.
Kardeşim benim. Gelip sonra tek atıyorsunuz. Ayıp oluyor bak. Olmuyor öyle. Oha, M dört dipçi. Ha, varmış. Tamam. Güzel. Botu da çektik. Bu nereye bakıyor? Bu eve hala bakıyor arkadaşlar. Ama arkadaşın hala orada olmasın. Orada olması yasak. Tamam. Ben bir şu şırıngayı basayım, ondan sonra çıkalım. beş kilimiz oldu. Güzel. Arkadaşlar Galata siparişimiz gelmiş. Ben oradan bir tane fişek istemiştim. Oraya doğru gidiyorum. İnşallah on kişi çıkar. Aha, önümde adam var. Bot mu o? Bu arada bot değil. Aha, tepede de var. Var mı şeyde, kulübede falan? Yok. Güzel, onu da aldık. Yolda gider. Çerez parası, çerez. Onun gibi düşünün. Hmm. Tamam, önümde biri. Onu gördüm. Kardeşim seni bir alayım. Ya sola biri geçti mi geçmedi mi bilmiyorum ama geçmiş olabilir ya arkadaşlar. O içeri geçecek değil mi? Geçemeyecek. Yakaladım. Bunlar yukarı koşacak ama. Hop. Çok güzel attım bu arada. Geçmişler bile yukarı. Değil mi? Aynen, çatıda adam. Ama ben çatıya atlamayacağım. Buraya atlayacağım. Tamam, iki oldu. Ne yapıyorsun sen? <laughs> O onu vurdu, ben de onu vurdum. Güzel. Fişek bize kaldı. Fişek bize kaldı. Ee, şuradan alacak bir şey yok. Hem lootum zaten iyi. Var mı aşağıda ya? Var mıdır? Bu, bu yukarı çıktı ya. Yoktur bence. Atlayalım. Buraya gelen olur mu bilmiyorum ama olmaz diye düşünüyorum. Şunu açalım. Ah be. Neyse, A V M çıkmaması iyi oldu. Daha canım var çünkü rush yapacağım. O ne lan? Oha. O öldü. <laughs> Kesin öldü o. <laughs> Allah'ım ya. Kıyamam. Ama sen de öyle yapma. Öyle, öyle şey mi olur? Arkadaşın atladı ne güzel. Sen niye atlamıyorsun ki?
Evet, çok güzel. Tamam bu hep böyle olur ya. Oh. Hep böyle olur ya arkadaşlar. Bombayı çekersiniz. Adam aşağı atlar ya da kaçar. Bombayı bırakırsınız, bu sefer tam tersini yapar. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama bende sürekli olan bir şey bu. Ah be, çıkamadım mı? Ne yapıyorsun? Bak. Ne mi dedim? Dağınık halde değil mi? Dağınık demekten kastım bu. Bak nasıl de tek tek yakalanıyorlar şu an. Bak şuna bak. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Baygın daha. Şimdi diğerinin infosunu vereceğim. Allah. Allah kendi kendine zıpladım ya. Ben niye bu adam sudayken üstüne araştırmıyorum? Ne yapıyorsun sen kardeşim? One man squad. Güzel. Cici dört kişi. Tertemiz. Oynamam gerekiyor. İki kişilerdi. Aslan biraz daha erken patlasaydı. Ya buraya gel, kaçma. Öyle bir şey yok. Çok hızlı oldu değil mi? Anlamadın ne olduğunu. Anlamazsın. Anlatmazlar adamım. Bence çocuk canı bile basamadı. <laughs> Güzel güzel güzel. Güzel güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınız çok değerli. Gerçekten çok teşekkür ettim güzel mesajlarınız için. Eyvallah. Böyle yorumları görünce cidden daha çok video atasım geliyor. Eyvallah, eksik olmayın arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden. Şu oyunu bir bitirelim be. Ah be.
Bu diğeri yine çatıya mı çıktı ya? Şunun infosunu bir alsam aslında rahatlayacağım da. Mantarda adam var lan. O ne alaka? Mantarda değil mi arkadaşlar? O ne? Bir... Al sen bunu. Aldım arkadaşlar. Her gün bu tür vuruşları yapmasam üzüleceğim de. Hak ettim. Hak ettim gerçekten. <laughs>